Herkese merhaba arkadaşlar. Bir dakika, kamera dondu. He. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın asker modu. Yani Minecraft ama asker modu böyle. Yani asker şey. Şu anda böyle şuradan silah aldık. Adamları vurmaya çalışıyoruz. Yani savaş. Öyle şöyle işte. Savaş falan. Mesela bu adama vuracağız. O kötü. Ha, vurduk. Lan geberin. Lan bekle, ben niye adamların dibine giriyorum? Dur dur dur. Şu anda oyun dondu. Lan ha, öldük. Sonunda öldük. Bir daha oynayalım şöyle. Şuradan silah aldık. Şöyle adamın tam kafaya. Nasıl da kaçtı ya. Şuradan adamın onunu dibime girdi lan. Lan dibime giriyor adamlar. Şuradan yeni silah alalım. Dur lan. Niye alamadım? Hı. Bir dakika. Heh, aldık. Taramalı herhalde bu. Aynen. Şuradan. Lan nasıl da kaçıyor? Bak bak bekle, dibime dibime gelecek. Bak bak. Geber. Saldıranları istemeyiz. Lan ne ara çıktı o? Kaçtı mı ne yaptı anlayamadım. Şimdi şuradakini vurmaya çalışıyorum. Gebersen. Dur lan. Lan kulaklık düşüyor, bir şey oluyor. Her şey harekete giriyor. 14 kişi alt etmişiz. Hayır lan, 14 kişi kalmış. Hayır. Aman neyse. Hadi be, mermi bitti. Diğer silah.
Hop. Oha, tek vuruşta gitti adam. Ha evet, 13 kişi kaldı. Şu anda çık, bize doğru geliyor adam. Bize doğru geliyor. Bak daha burada hop. O adamdan çok iyi silah çıktı. Adamdan çok iyi silah çıktı. Abi abi git git git. Git abi. Lan git. Seni yeni silahla geberteceğim. Tamam, yeni silah. Lan ama o silah gitti. O zaman ben şunu değiştireceğim. Evet. Aman neyse ne bu. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Çünkü 11 adam kaldı. Abi geber geber. Aha, adamdan bir mermi deposu çıktı. Hop, şunu da alalım. Tamam. Şu anda burası el. Dur bak, şurada bir adam var. Onu keseceğim. Bir dakika, şununla daha iyi nişan alınır. Hı. Tam adama doğru tutuyoruz. Bu denk getirmek biraz zor. Aha. O adam geberdi lan. Havaya uçtu. 9 adam kaldı şu anda. 9 adamı da hallederim artık. Şurada iki tanesi beni fark etmediler bile. Lan. Abo mermi bitti, mermi bitti. Medic, medic. Ya geberdim. Çok iyi oynuyordum ama. O zaman biraz o zaman zor alırım. Şu anda ortadaydım. Zor alalım, biraz daha zor olsun. Kolay almak yerine zor alalım. Ama şimdi hapı yuttuk zor aldığımız için bunu. 18 adam var. Hapı yuttuk. Aman aman. Aman aman aman. Gelme gelme gelme. Gelme gelme. Lütfen gelme. Lütfen. Oh.
Abi gelme lütfen. Bak, bak dibime dibime gelme, rahatlayayım lan be. Ulan bak sen bittin. Bunu sen istedin abi. Yürü git şuradan. Bunu sen istedin. Yürü. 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 Mayday. Oh. Oh, 40 mermisi varmış bunda. Neyse. İlk önce şunun mermisi bitsin de. Azdan çoka. Evet hadi. Gebermen gerek senin artık ama. Evet. İki mermi de öldü bu. Şimdi biz şuna odaklanalım. O çok pis bak. Aa, tek vuruşta gitti. Şaşırdım. Biz şuradaki korumalıya, zırhlıya vuralım. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Mayday'i korumaya alalım kendimizi. Hadi. Hadi. Evet. Aha, bir mermi kaldı. Onu da düzenli kullanmam gerek. Onun için bunu adamın kafasına lan. Onun için bunu adamın tam kafasına vuruyorum ve mermimiz bitiyor.
Adam geberdi mi?
Onun için biz de şuradaki taramalı silah alalım. 12 kişi kaldı. Şuradaki herifi hallederiz. Lan. Üf. Şuradaki adamları da hallederiz. Mayday, mayday, mayday. Abi bak özür dilerim ateş ettiğim için. Gel.
Gel barışalım.
Lan bunu sen istedin lan. Savaşı başlatan sensin lan. Lan mermi bitiyor. Savaşı başlatan sensin lan. Ne oldu lan? Şununla değişelim. Hı. Ben şunu bir alayım. Şununla şuradaki herifi hallederiz. Bunu senin kafaya yediriyorum ve gidiyor. Şimdi şuradaki silahtan ateş edeceğim. Şu anda seviye zorda iş yapıyoruz. Mayday. Diğer silah alalım. Buradaki silah iyi ama onun nişan alması biraz kötü.
Evet, 7 kişi kaldı. Ve şu anda mod zor yani. Şunu ateş edebilirsek.
7.
Evet. Şuna. Abi. Az kalsın bizi ele veriyordu. O da öldü değil mi? Evet evet. 4 kişi kaldı ve lan düştüm lan. Ve bu benim suçum çünkü düştüm. Bari kolay alalım.
Ah, ah,
Aren bir sus!
sesimi
Video çekerken sen niye buraya geldin Aren?
İzlemek için.
Gitsene.
İzlemek.
Ama dikkatimi dağıtıyorsun. Ben onun kafaya bir tane sıktım mı modda kolay olduğu için o gider. Lan ama modu kolay almıştım ben. Bir tane de ölür diyordum. Abi. Koşma lan. Koşarken düşersin lan. Şuradakinin kafasına vuralım. O savunmasız. Elinde bir tane tabancayla.
Ne yaptım?
Hallettik onu. Uuu. Şunu da hallettik mi? Abi geliyor. Dur dur. Onu da halledebiliriz. Koşarsan geberirsin. Evet. İlk önce şunun mermisi bitsin, sonra ona geçeriz. Şimdi 12 adam kaldı ve 3 dakikamız kaldı. Biz o 3 dakikayı şuradaki heriflerle dur. Kafaya nişan aldık. Hoppa. Anam anam geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Lan bir zıplasın. Lan. Ya atlamadım ki ama ben. Aa.
Aren bir sus ya. Yani sus derken git bir. Üf. Kaç dakika olmuş? 12 dakika olmuş. Neyse, oyunda tanıttık artık. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Link, bildirim, like. Ay lan, link ne dedim? Like, bildirim ve abone. Böyle güzel bir oyuna gelir.
Hı hı.
Ve görüşürüz.
Tap.
Lan dur. Aren susar mısın be? Heh.